Çok değerli izleyicilerimiz, şu anda bu kanaldan canlı yayınımızı başlattık. Burası Ordu Korgan Yazıcı Mahallesi mevki. Yazıcı Mahallesi Korgan'ın, Ordu Korgan'ın en güzel mahallelerinden bir tanesi. Karadeniz'in Korgan ilçesindeki güzel mahallemiz. Bu yolda Yazıcı Mahallesi ile Korgan arasındaki çok eski tarihi yüz yıllık bir yol vardı. Bu yol Sülükgölü Heylem mıntıkasından dolayı ulaşıma kapanmıştı ve buraya ilk defa Yazıcı Mahallesi Korgan'a en kısa, en kestirme yol olarak bağlamaya çalışıyoruz. Bu yol Korgan için, Korgan Mahallesi için çok önemli. Bu yol buradan Korgan Yazıcı Mahallesi, Çamlı, Çorak Mahallesi, Yeniköy, Yeşilyurt, bu yolları bu şekilde yapılmasının sebebi mahalleleri Korgan'a, Korgan'dan Ordu'ya daha kısa bir şekilde bağlayacak bir yoldur. Girişi burası Korgan. Ordu'nun Korgan ilçesi. Korgan ilçesinden Yazıcı Mahallesi en kısırma, en kestirme, en kısa yol güzergahı. Bu yoldan Korgan, Yazıcı Mahallesi, Çamlı, Çatalpınar, Çiftlik. Deniz Yılmaz kardeşim teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi bu kanalımıza genelde Korgan Enduro, spor, macera, heyecan, adrenalin olarak kurduğumuz bir kanal ama ara sıra da bu şekil Ordu'nun Korgan ilçesi Yazıcı Mahallesi'nde yapılan ufak tek, evet. Daha önce hiçbir yol yoktu. Burada çok az bir patika yol vardı. Bu yolda yer sahipleri rica ederek vatandaşın daha rahat bir şekilde gitmeleri için Ulaşıma kazandırdık. Kazandırıyoruz. Yavaş yavaş yapılıyor. Ve bu yoldan endurocu arkadaşlarım da bu şekil araziye daha rahat ulaşımı sağlamak için Lombardin patpat araçlarının, tarım araçlarının gidebilmesi için, araçla gidebilmesi için yakın olan arkadaşlara söyleriz.
Şey, çay hazır.
Buyurun gelsinler, çay içelim.
Korgan halkına duyurulur. Esnaf arkadaşları, yukarı pazar esnaf arkadaşları. Semaver çayı yaptık. Yazıcı muhtarının ikramıdır. Ben Allah rızası için buyursun gelsin.
Evet.
Anamın hayrına, babamın hayrına çay yaptım. Herkes gelsin.
Şu ileri götürelim mi acaba? Buyurun dostlar, arkadaşlar. Yakın olan arkadaşlar. Endurocu arkadaşlar. Mahalledeki vatandaşlar, burada semaverimiz kaynıyor. Ordu'nun Korgan ilçesindeki Yazıcı Mahallesi yeni yapılan yolda semaverimiz kaynıyor. Yeni gelen yakın olan arkadaşlar buyursunlar gelsinler. Çay ikramımız vardır. Bu çalışmalarda, bu yolda bizlere destek veren Korgan, Ordu Korgan ilçesi Belediye Başkanımız Tuncay Kiraz Başkanımıza, Korgan Belediyesi Fen İşleri Müdürümüz Muhammed Gözcü Bey'e, ekip şefimiz Mustafa Güzel arkadaşımıza, Evren Tali'ye, Yapara, Mehmet Uzan'a, İsmail Karagözü arkadaşımıza bu çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yol nefistir. Kaldır kaldır kaldır. Evet, güzel bir cross parkuru da çıkıyor buradan.
Merhaba. Muhtar.
Efendim abi.
Helva, ekmek, zeytin alayım da geleyim.
Burada daha kimse kalmıyor, gidiyor ya.
Niye mi yalan bunlar?
Az bir dakika.
Çay, çay israf olmasın ya.
Çay içeriz az, az dursun da.
Eyle onu ya. Bir sürü anasını satayım.
Endurocu arkadaşlar, Korgan'a, Ordu Korgan ilçesine geldiğinizde bu yolu kullanarak, evet güvenliğimiz de gelmiştir.
Nasılsın?
Güvenlik şefimiz.
Nasılsın bakayım?
Teşekkür ederim abim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
İyi.
Nasıl oluyor?
On Allah izin verirse oraya kadar gideriz değil mi?
İnşallah bir aksilik olmasa gideceğiz.
Ha.
Buradan şimdi şu arazide güzel enduro parkurları var. Motocross enduro parkurları. Bu yolu kullanarak arkadaşlar burada enduro yapabilir.
Avlu çakılan aşağı çakıla. Bak bizde var. Avluya buraya var.
Oraya büyük malzeme gelecek.
Şimdi avlu şeyin şatravında. İstesen beş dakika daha alın gelmiyor.
Az dur, şu makine oraya gidecek ya. Az bir dakika şurayı sersinler.
Ben sana göstereyim.
Tamam abi. Benim güzel mahalle. Yazıcı Mahallesi. Deniz Yılmaz kardeşim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, görüyorsunuz. Enduro, motocross enduro sporları yaparken bu yolu kullanacağız. Bu yoldan burada altmış yetmiş dönümlük bir arazide kendine güvenen endurocu arkadaşlar davet ediyoruz. Özgür Yıldırım, Mustafa Kırman, İbrahim Kırman, Eyüp Kayabaş, Ersin İdin hocamız, Adil, Roket Adil. Soy ismini söylemiyorum, duymasınlar. <laughs> Adil. Adilsiz bu iş olmaz ya. Roket ya. Benim roketim ya.
Allah Allah. Sen burada aşağı doğru kalın taş olsun, tamam mı?
Anam kardeşim, çay mı içiyor?
Muhtar çay yapmış. Semaver çayı.
Afiyet olsun abim, afiyet olsun.
Yalnız çayın yanında bir şey yok.
Getirmedin bir şey. Allah Allah.
Lan
Ya ben kuru çay içiyorum.
Benim mahallemi görüyorsun değil mi?
ha, adam ha, ekmek almaya gidiyor, bilmem peynir almaya gidiyor adam.
Öyle mi?
Ha, sen var bak. Özel güvenliğim var. Kimse bir şey yapamaz. Kimse sağa sola karışamaz. Tamam mı?
Evet, evet abi.
Kimse bu yol yapılıyor. Yola doğru.